Ne dediler? O anlaşmalarda ne dayattılar? Türkiye bugün ne yapıyor? Sırasıyla bakalım. Dediler ki tütün ekim alanlarını daraltacaksınız. Tütünün yönetimini üst kurullara devredeceksiniz ve tekeli özelleştireceksiniz. Söyledikleri tarih 1999. Ne yapıldı bakalım? 2000 yılında arkadaşlar bu memleket 200 bin ton tütün üretiyordu. Bugün üretebildiği tütün miktarı yalnızca 80 bin ton. Tütünümüzün yarısını kaybetmişiz. Sonra emrettikleri gibi tütünün yönetimi tütün üst kuruluna bırakılmış ve nihayet 2006 yılında Tekel'in bütün içki fabrikaları özelleştirilmiş. Kaç paraya satılmış arkadaşlar? 300 milyon dolara Tekel'in 20'ye yakın fabrikasını arsasıyla beraber satmışız. Bununla kalmıyor arkadaşlar. 300 milyon dolara bu fabrikaları alanlar aradan 1,5 yıl geçmeden Texas Pacific Company denilen bir Amerikan firmasına bu fabrikaları 900 milyon dolara satmışlar. Aradaki 600 milyon dolar kimin cebinden çalındı? Bizim cebimizden değil mi arkadaşlar? Türkiye'nin kaybettiği yalnızca 600 milyon dolar değildir. Üzümünü satacak fabrika bulamayan bağ üreticisinin, üzüm üreticisinin sorunudur. Bu feryadı kim duyuyor Türkiye'de? Üzüm üreticisinin feryadını miting alanlarında rastladığı zaman onları azarlayarak kendinden uzaklaştıran bir yönetim anlayışı bütün bunların sorumlusu değil midir? Demek ki artık Tekel'in içki fabrikaları Amerikalılara emanet. Peki sigara fabrikaları ne oldu? Sigara fabrikaları. Türkiye'nin her tarafında tütün üretirdik biz. Bu ürettiğimiz tütünü kendi fabrikalarımızda, kendi işçimizle üretir sigara yapardık. Ne oldu? Arkadaşlar, Şubat ayında Tekel'in sigara fabrikalarını British American Tobacco'ya sattılar. 1 milyar 720 milyon dolara. Artık Tekel'in sigara fabrikaları İngiliz'in, Amerikalı'nın. Bir şey yapacak mıyız? Bir şey yapacak mıyız? Bir şey yapacak mıyız?
Bu fabrikalar ki, bu ekim alanları, bu tarlalar ki Osmanlı'nın borçları nedeniyle reji idaresine devredilmişti. İşte bir adam, bu topraklarda da bağımsızlığın, özgürlüğün hikayesi yazılabilir diyen bir adam, mavi gözlü bir dev, arkasına bir ulusu kattı ve bütün bunları geri aldı. 1925 yılında Atatürk'ün İngiliz'den, Fransız'dan, Amerikalı'dan geri aldığı fabrikalarımızı, tarlalarımızı, köylülerimizi, üreticilerimizi 2008 yılında yeniden Amerikalı'ya, İngiliz'e, Fransız'a teslim ettik. Seyir mi edeceğiz, bir şey mi yapacağız? Arkadaşlar, bütün dünyada bir açlık krizi, bir tarım gıda krizi var. Türkiye'de de müthiş bir üretimde geriye gidiş var. Teker teker rakam söyleyerek sizleri sıkmak istemiyorum. Ancak Türkiye her yıl 700 bin, 800 bin nüfusunu artıran bir ülke ve bizim bitkisel ve hayvansal üretimimiz bırakın ileriye gitmeyi geriye gidiyor. Size yalnızca bir rakam vereceğim. Türkiye'nin nüfus projeksiyonları Türkiye'nin 100 milyona ulaşacağını gösteriyor. 100 milyon demek bugünkü nüfusun üstüne 30 milyonun eklenmesi demek. 30 milyonun ihtiyacı olan buğday miktarı en az 6 milyon ton. Bırakın buğday üretimini artırmayı, mevcut üretiminizi geriye doğru çekiyorsanız, Türkiye'nin buğday bulamayıp da açlıkla karşı karşıya kalacağı günler, bugünlerden çok daha kötü günler bir sürpriz midir? Bunların ayak seslerini duymuyor muyuz? Üretime izin vermeyen, Anadolu'nun can damarlarını kesen, ekonomiyi bir bir yabancılara teslim eden Sayın Başbakan, buna rağmen en az 3 çocuk yapın derken ne demek istiyor? Arkadaşlar, hiçbir başbakan ayaküstü laf etmez. Ayaküstü ettiği lafın anlamı şudur: çok çocuk yapın. O çocuklar zaten batmış bir ekonomide karınlarını doyuramayacakları için satılan fabrikaların, yabancılaştırdığımız fabrikaların bir ucundan kapan, Marx'ın 150 yıl evvel dediği gibi sermayenin çanak yalayıcıları onlara götürüp bulgur dağıtacaklar ve böylece bizim siyaset politikamızın bir aracı olacaklar. Sayın Başbakan'ın söylediği budur. Bu ülke için kabul edilebilir bir şey midir? Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin aydınlık yüzlü insanları, bilmemiz gereken çok şey var. Karşı çıkmamız gereken, bu da olur mu, bu kadarı da olur mu dememiz gereken çok şey var. Bakın, bugünlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kanun tasarısı dolaşıyor. Maliye Bakanı tarafından hazırlanmış. Maliye Bakanlığı tarafından. Hatırlıyoruz değil mi sevgili bakanımızı?